Seviyorum sormadan.
Dayan artık.
Merhabalar hepinize, ben Özge.
Ben Lara.
Ben de Ezgi.
Bugün üniversitede sosyal hayat nasıl ilerliyor? Liseden farkları neler? Bölümde, hazırlıktaki arkadaşlık ilişkileri nasıl? Ve daha sonrasında işte üniversitedeki kulüpler nasıl işliyor? Bizim kayıt olduğumuz kulüpler, işte kendi derslerimiz yanında sosyal hayatımızı nasıl bir şekilde ilerletmeye çalışıyoruz gibi konulardan bahsedeceğiz. Dilerseniz direkt bence lise ve üniversite arkadaşlıklarındaki farklılıklardan bahsederek başlayabiliriz. Benim aklıma direkt şey geliyor. Lisedeyken mesela bir arkadaş grubunuz yani oluyor. Çünkü bir sene boyunca aynı sınıftasınız. Hani her sene sınıflar karılabiliyor. O tarz hani değişiklik oluyor. Tam hatırlamıyorum. Uzun bir süre önceydi. Ama bir şekilde bir sene boyunca sınıftaki aynı insanlarla olmak zorunda kalıyorsunuz. Tabii ki de hepsiyle anlaşmanız mümkün değil. Yani kafa dengi olamazsınız. Benim de öyle değildi. Ama bir şekilde ister istemez bir grup ediniyorsunuz ve hani lise boyunca o arkadaş grubuyla takılıyorsunuz. İşte aynı sınıfta olmanız gerekiyor gibi. Ama üniversitedeyken mesela farklı dersler alıyorsunuz. Farklı bölümlerden insanlarla tanışıyorsunuz. Ve çok daha farklı bir çevreniz oluyor. Mesela yani bunu örnek gösterebilirim farklılık olarak liseden.
Bence lisede şey de var, hani genelde lisede insanlar kendi yakınlarındaki okullara daha çok hani tercih ediyorlar gibi.
Hmm.
Daha böyle genelde aynı çevre oluyor bir okulda.
Aa, evet doğru.
Hani ya üniversitede çok çok daha geniş bir insan hani skalası demek istemiyorum ama evet öyle.
Skalası.
Hani yurt dışından da var, Türkiye'nin farklı yerlerinden de var, farklı yaşta insanlar çok fazla. Hani farklı hobiler falan onlara girmiyorum bile zaten. Ya liseye oranla bu çok çok daha geniş ve hani uçsuz bucaksız. Bu da arkadaşlıkları tabii ki de çok fazla etkiliyor.
Ben de şeyi eklemek istiyorum. Mesela lisedeyken ya tamam zaten bütün sene aynı sınıftayız ve sabah 8'de başlıyor dersler. Akşam 4'e kadar sürüyor yani. Her gün aynı sınıfta aynı insanlarlasınız ama üniversitede mesela bir dersin farklı bir binada, öbür dersin farklı bir binada, farklı bir sınıfla. Hani zaten teneffüs arasında, yani ders arasında da sen o sınıftan diğer sınıfa gitmekle uğraşıyorsun. Hani oradaki insanlarla tanışıp kaynaşmak için lisedeki kadar çok vakit olmuyor. O yüzden hani daha sınırda kalıyor bence tanışıklık seviyesi.
Hmm, evet.
Yani daha ileriye götürmek daha zor o yüzden. Üniversitede bulduğun arkadaşlarla.
İşte aynen bunun için de mesela ya aynı bölümde olup hani aynı derslerde aynı projede hani dahil olmanız gerekiyor ya da kulüpler aracılığıyla hani ha ya da hazırlıktan.
Ya da evet. Belki ya da hazırlıktan falan. Hazırlık da çünkü biraz daha lise sistemine benziyor.
Aynen.
Sabah başlayıp akşama kadar aynı sınıfla.
Evet.
Yani öyle olabilir.
Ya bir de şey, Özge'nin dediğine ek olaraktan hani çok farklı çevreden insanlarla tanışıyorsunuz. Ve bilmiyorum ya bu çok güzel bir şey gibi geliyor bana. Hani çok farklı bakış açılarıyla karşılaşıyorsunuz ki bu da sizi geliştiriyor, karşıdaki kişiyi de geliştiriyor. Hani üniversitenin bu anlamda arkadaşlık çevresi anlamında tabii bazen hani Ezgi'nin dediği gibi yüzeysel kalsa da gerçekten çok iyi arkadaşlıklar edinebiliyorsunuz. Ve mutlaka arasından birkaç kişiyle böyle gerçekten hani Çok şey paylaşıyorsunuz ve sevdiğiniz şeyler aynı oluyor, yapmayı sevdiğiniz şeyler aynı oluyor. Ve bu insanları bulabiliyorsunuz hani o kampüs içerisinde. Hani lisedeyken bir şekilde hani aynı olmuyor zevkleriniz.
Ayak uyduruyorsun.
Ayak uydurmaya çalışıyorsun. Hani bir dengede tutmaya çalışıyorsun. Hadi sen bunu seviyorsun, hadi ben de seveyim falan gibisin.
Evet, aynen öyle.
Ama üniversitede bana bunu arkadaşım söylemişti. Hani ben lise 3'teydim, o da yeni üniversiteye girmişti falan. Hani demişti, hani derdi hani tamam daha zor üniversitede arkadaşlık bulmak ama buldun mu gerçekten hani yıllar sürecek arkadaşlıklar buluyorsun ve seninle aynı şeyleri seven insanları görmek çok daha bilmiyorum
Evet.
Kesinlikle öyle.
güzel hissettiriyor demişti bana ve öyle de oldu. Lisede de mesela benim çok sağlam hala da görüştüğüm arkadaşlıklarım da oldu.
Evet.
O da bir şans gibi geliyor bana, bilmiyorum. Yani onlara selam söylüyorum. Buradan izliyorsanız beğenin lütfen.
Bir de lisede şey zordu bence. Mesela kendi sınıfından arkadaşların var. Hani başka sınıftan biriyle de mesela iyi anlaşabileceğini düşünüyorsun ama başka sınıftan biriyle arkadaşlık kurmak çok zor lisede. Çünkü hani kendi sınıfından insanlarla sürekli berabersin. O da kendi sınıfından insanlarla sürekli beraber.
Evet, sınıflık
Evet.
O evet, sınıf olayı çok fazla var ama hani üniversitede işte birini gözüne kestirirsen <laughs> onunla arkadaş olman daha kolay oluyor yani.
şeyi oluyor, böyle bir ruhu oluyor, sınıf ruhu.
Ya bir de bana şey gibi geliyor. Özellikle 9-10. Sınıfta herkes çok daha farklı yönlere yönelebilecek insanlar oluyor.
Hmm.
Yani hani lise bittiğinde bir arkadaşımız hukuk okumaya İstanbul'a gidiyor, bir arkadaşımız İzmir'e gidiyor.
Evet.
O yüzden yani Lerna dediği gibi böyle lisedeki arkadaşlıkları sürdürmek birazcık daha şans eseri. Hani gerçekten hani aynı yere düşeceksiniz belki.
Aynen.
Hani aynı şehirde olacaksınız ki devam edecek bir şekilde.
Evet.
Ama üniversitede özellikle hani aynı bölümdeyseniz genelde çalıştığınız yerler bile bir şekilde aynı üniversiteden mezun olduğunuzda benziyor açıkçası.
Evet.
O yüzden belki daha rahattır iletişimi sürdürmekte.
Aynen. Doğru. Yani kesinlikle katılıyorum dediklerine. Peki mesela sen üniversitedeki arkadaşlıklarında hani bölümde mesela nasıl arkadaşlıklar oluyordu? Hani bunlardan biraz bahset bence.
Ya şöyle, bizim bölüm açıkçası az kişilik bir bölüm. Sizde birazcık daha farklıdır bence. Ama yani biz az kişi olduğumuz için genelde her dersi hep aynı kişilerle alıyoruz. Daha çok görüyoruz aynı insanları.
Hı hı.
Ve işte çok fazla proje vesaire yapılması gerektiği için de bunlar da hep şey oluyor. Hani gerçekten fiziksel olarak bir araya gelmenizi gerektiren şeyler oluyor. Çünkü bir şeyleri yapıştırıyorsunuz, ediyorsunuz vesaire. Hani o yüzden mesela hani daha çok vakit geçirip daha çok tanıma fırsatı buluyorsunuz bence insanları. Benim de öyle iki tane arkadaş edinmiştim ilk seneden. Sonra işte kafa yapılarımız çok uyuştu. İşte birbirimizi çok sevdik. Mesela hep aynı dersleri alıp projeleri falan da hep birlikte yapmaya başladık. Bu da bence çok büyük bir avantajdı benim için.
Ve kafa dengenizin de uyuşuyor olması bence çok önemli bir şey. Çünkü hani tamam dersi beraber alıyorsunuz, projenizi beraber yapmanız gerekiyor ama hani o grupla her zaman kafanız uyuşmuyor ve çok güzel işler çıkaramayabiliyorsunuz ya da işte ne bileyim bazı insanlar yapması gerekenleri yapmıyor falan, bu konuda biraz doluyum. Ama hani arkadaşların olunca hani herkes birbirinin halini, hatırını anlıyor ve ona göre hep beraber işte hep bir elle beraber yapıyorsun o projeyi falan filan yani o konuda da bence güzeldir. Yani ben mesela kendi bölümümden hani bahsedeyim.
Bizim aslında yani senelik 160 kişi falan alıyor. Endüstri de öyle galiba. Bir tek makine 80
Evet, endüstri de o şekilde.
Aynen öyle bir şey.
civarı alıyor. Biz hani aslında kalabalık bir bölümümüz ama hani ben irregular olduğum için benim de hani aslında nasıl diyeyim niş bir kitle mi denir? Az bir kitle oluyor. Çünkü irregular CS öğrencileri biz 50-60 kişiyiz mesela. Hani ben de sadece belli başlı insanları görüyorum. Ama hani grup projesi şu ana dek çok yapmadık. Yani bir tane falan yaptık. Hani belki önümüzde daha çok hani buna ihtiyaç olacak ama hani gerçekten bölümümüzdeki insanlarla beraber hani belli bir grubunuz olursa ve kafa denginizde oluyorsa o insanlar beraber projeleri yapmak çok daha keyifli oluyordur ve kolay oluyordur yani. Yani bu güzel bir avantaj bence oradaki arkadaşlık ilişkileri açısından.
Bu konuda o zaman ben hemen bir üzgünlüğümü dile getireyim. <laughs> Ben hani bir dönem falan zaten gidebildim dersi yüz yüze bir şekilde. Bir de işte ikinci dönemin ilk bir ayı falan gittim. Ondan sonra okul kapandı ve hani şu an ikinci sınıfın yarısına geldim. Bölümdeki çok az insanı tanıyorum ve ben regular bir şekilde başladım. Yani benim dönemimde 160-170 kişi çok rahat var. Ben toplasan 40-50 kişi ancak tanıyorum şu an. Mesela bazen bir ödev falan veriliyor. Bakıyorum listeye. Daha çoğu insanı tanımamışım. Hani yüz yüze gelmemişiz. Ya bu birazcık benim canımı sıkıyor açıkçası ama bunun sebebi hani regular başlamam değil de bu koronaya denk gelmiş olması ama eninde sonunda tanışacağız arkadaşlar. <laughs> Yani eninde sonunda 160'ınıza tanıyarak mezun olacağım bu okulda.
Ya bir şekilde tanışıyorsun zaten ya. Hani onunla alamazsan derse şununla alıyorsun ve bir şekilde hani isim olarak da olsa tanıyorsun o insanı.
Evet yani. Tabii canım.
Yani küçük ödevler, projeler yapıyorsun. Dediğim gibi tanışıyorsun bir şekilde.
Evet, isim olarak mesela daha çok insan biliyorum şu an geçen sene göre kıyaslayınca ama hani yolda karşılaşsam.
Hı hı. Evet hani kaçına selam verirsin falan.
<laughs> Aynen.
Çok da öyle bir merhaba falan şeydeki yoktur yani. Benim de yok yani hepsiyle olamaz zaten yani hepsiyle.
Evet. O zaman şey yapalım bence, hep böyle bölüm üzerinden gittik. Sanki sadece bölümden arkadaş bulunabiliyormuş gibi.
Aynen.
Biraz da gittiğimiz kulüplerden bahsedelim, hazırlıktan bahsedelim. Nasıl yapalım?
Bence hazırlığa girelim.
Tam hazırlığa girelim o zaman. Hazırlığa başlamışım arkadaşlar. Hazırlığın ilk günü gelmişim sınıfa. Böyle Bilkent'e gelmişim. Nasıl bir yer bilmiyorum. Kimseyi tanımıyorum. Liseden hiç arkadaşım yok işte.
Buraya dramatik müzik mi koysak böyle?
<laughs> Buraya böyle dramatikleştirelim.
Siyah beyaz.
<laughs> Sınıfa geldim. Bakıyorum insanlara şöyle bir kim nasıl bir insan falan. Gözüme bir insan ilişti. Böyle gülüyor, konuşuyor, küpeleri falan var. Ondan sonra ismini söyledi, Lara. Dedim ki tam bir Bilkentli mi bu, ne tiki mi bu yoksa? <laughs> Kimmiş bu?
Kimmiş bu? Bir tanı bakalım tikimi.
Sonra işte gün içinde konuşuyoruz, ediyoruz falan. Ben böyle gözlemliyorum insanları. Baktım o bir köşede hani bir Lara'ların oturduğu yerde işte. Yani dedim en sanki kafama uygun insanlar burada. Hani buraya ben bir gideyim sonraki gün oturayım.
Sınıfın köşesine doğru böyle hedefini koydu oraya gidiyor.
İkinci gün sabah sen ders sınıfa gel. Sınıfa da erken gelmişim işte. Ringle geldiğim için erken geliyordum. Lara falan daha gelmemiş. Kimse gelmemiş yani.
Aa, servisle çok erken geliyorduk bize yani 7.30'da servis alıyor.
Evet.
Bundan bahsettiğimiz videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar yani. Yurt vs ev falan filan, onları izleyin. İşte bayağı 8 çeyrekte falan geliyorduk. İşte yarım saat gidiyorduk.
Evet.
Ne binası Mozart'ta oturuyorduk yani.
Ben kimsem yoktu. Sınıfa çıkıp böyle bekliyordum dersin başlamasını o zamanlar. Daha ikinci gün.
Ya acındırdın be kendini ya. <laughs> Neyse tamam.
<laughs> Tamam, çok acındırdım. Sonra işte ben baktım oraya oturacağım ya Bera'nın yanına. Gittim oturdum. Şansıma da sıralar böyle hani bu üniversite sıraları olur ya işte böyle sağ kullanılır işte.
Kenardan şöyle.
Yani ne onların adı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Orada sol sıra var. Ben sağ elimi kullanıyorum ve sol sıra var. Hani normal bir insan gider başka bir yere oturur değil mi? Daha okulun ikinci günü yani sen ne yapıyorsun? Ben sabahın köründe sırayı çekiştiriyorum. <laughs> Sonra sırayı değiştirdim. Sağ sıra koydum oraya bir tane. Geçtim oturdum bekliyorum. <laughs>
Avını bekliyor ya resmen.
Sonra avım geldi.
Yine gülüyor, yine küpeler.
Ama bu sefer anladım ki tiki değilmiş.
Leş bir insan.
İşte öyle yani. Ondan sonra kulüplerden konuşuyoruz. Spor etkinlikleri, işte spor kursları açılmıştı. Onu soruyorum. Hangisine gitmeyi düşünüyorsun falan. Çok da umurumda sanki hangisine gidecek.
Ya bir de hani o sırada her şeye motiveyiz yani. Her şeyi yapacağız.
Evet. Her şeyi yapalım. Okula gelmişiz falan.
Dehşet yani.
Böyle kulüp toplantıları oluyor. Biz her kulübün toplantısına gidiyoruz herhalde. Yani hepsini dinliyoruz falan. Şuna mı gitsek, buna mı gitsek?
Bir de hepsine beraber gittik yani.
<laughs> Evet, hepsine beraber gittik.
Evet.
Ondan sonra öyle 2 ay takıldıktan sonra bir daha da kopmadık.
Bir daha da görüşmedik falan diyeceksin gibi oldu ama.
Hayır.
Aynen yani. Ama şey ne, mesela bazı insanların hazırlık sınıflarında hani çok daha nasıl diyeyim, lisede demiştik yani sınıf bağı falan oluyor. Yani bazı hazırlık sınıflarında o oluyor.
Evet.
Hani direkt sınıfça bize yoktu aynen.
Bizimkinde o yoktu mesela.
Hani hiç olmadı.
Biz o köşedeki ekip olarak öyleydik.
Aynen. Hani tamam yani hepsiyle çok sık görüşmüyoruz ama en azından bir hani oturup kahve içeriz anlamında. Yani bu tarz bir ilişkimiz var ama bazı sınıflarda görüyordum böyle gerçekten hani o sınıfça yemeğe gidelim, o bunu yapalım falan.
Evet. Hala sınıfça mangala gidenler falan var biliyor musun?
Cidden mi?
Ben görüyorum bazen Instagram'da.
Ya bu da birazcık hani sınıfın neyine denir?
Enerji, kimyası mı?
Enerjisi, kimyası, frekansı ya uyuması lazım herkesin ki o da hani zor.
Aynen.
Çünkü herkes farklı şehirden, farklı ülkeden
Evet, doğru.
Evet.
falan filan. Hani derken hani çok öyle bir sınıf bağımız yoktu ama gayet hani bir dönemimizi, bir iki ayımızı pardon yani gayet güzel şekilde geçirdik.
Aynen.
Sonra işte sınıflarımız ayrıldı bizim.
Sınıflarımız vardı ama yine görüşmeye devam ediyorduk yani.
Evet canım tabii yemekleri falan da yiyorduk beraber.
Ben yine yemekhaneye geliyordum yanınıza hep.
Hani hazırlıktayken mesela atıyorum işte benim yanımda Ezgi oturuyordu. Ezgi endüstri mühendisliğinden, ben bilgisayar, işte solumda yine bilgisayar mühendisliğinden biri var işte. Orada yok elektrik elektronik var. Tanıdığım herkesi sayıyorum şu anda.
<laughs> Bir tane daha endüstrici vardı yanımızda.
Bir daha endüstrici var işte. Hani dediğim gibi farklı bölümlerden insanlarla tanışmış oluyorsunuz. Kendi bölümünüzden insanlarla da tanışıyorsunuz. Hani bu anlamda hazırlığın mesela kattığı şey çok oluyor. Şey arkadaşlık anlamında. Hani
Evet, yani benim kanayan yaram olabilir yani bu hazırlık okumamak. Çünkü Ya böyle okula gelirken hani çok fazla arkadaşım kazanmıştı Bilkent'e. Hep birlikte geldik vesaire. Hani okulda oryantasyonda çok fazla insanla tanışıldı ama yani sonrasında bir şekilde arkadaşlarımın çoğu hazırlık okudu. Ama ben böyle yapayalnız kalmış hissettim merkezde ilk başta. Hani o yüzden böyle şey yapmam gerekiyordu ki çok utangaç bir insanım. Hep içime kapanıktım. Ama bir şekilde konuşup böyle kulüplere katılıp bölümdeki insanlarla konuşup falan hani kendime arkadaş bulmam gerekiyordu. Yoksa gerçekten yapayalnız kalmıştım.
Ya ve o anlamda mesela hani kulüpler de gerçekten, hani buradan kulüplere belki bağlayabilirsin.
Hı hı.
Hani güzel bir geçiş oldu, dediğin de iyi oldu.
Hı hı.
Yani ben de mesela çekingen bir insandım ya gayet de. Hani öyle bir anda durup böyle ne haber falan diye giremem.
Çok zor. Evet.
Asla giremem.
<laughs> Evet.
Sosyal anksiyete. Ya şey olmuştu mesela geçen dönem pandeminin olduğu dönem işte.
Yani cidden.
Ben sınıfa gidemiyordum. Böyle bir ter basmıştı. Böyle çok gerilmiştim. Ne yapacağım işte kimseyi tanımıyorum sınıfta falan. Böyle bir sosyal anksiyete tutmuştu. Ama işte mesela kulüplere giderek bunu çok rahat bir şekilde aşabilirsiniz. Eğer böyle çekinceleriniz varsa deyip kulüplere bağlayalım.
Kulüplerle zaten okula girdiğiniz anda tanışıyorsunuz. Hani çoğu okulda da böyle.
Aynen.
Direkt hani okula kayıt zamanı hemen kulüpler işte yeni üye alımlarına başlıyor. Ve her yerde sizi kovalıyorlar zaten. Ve hani ya zaten az çok hayatınız boyunca nelerden hoşlandığınızı az çok anlamaya başlıyorsunuz. İşte diyorsunuz ki ben işte bilim kurgudan hoşlanıyorum ya da ben yemek yapmaktan hoşlanıyorum. Benim girişimciliğe ilgim var vesaire. Hani o tarz şeyler kafanızda zaten net olduğu için ya kulüplerin adlarına, içeriklerine baktığınızda da zaten bir böyle hemen heyecan oluşuyor. İşte bilim kurgu seven insanlar bir arada mesela. Hani örnek olarak veriyorum bunu tamamen. Ve hani sizin kafanızda insanlar olacağı için orada kulüpler gerçekten hani o utanma duygunuzu, işte çekincelerinizi falan aşmanıza çok yardımcı oluyor. Çünkü sizin gibi insanlar hepsi.
Evet. Ya şey dedim ya hani mesela bilim kurgu seven insanlar bir kulüpte.
Hı hı.
Ya bu hani en başta dediğimiz noktaya dönüyor. Üniversitede mesela hani gerçekten sizinle aynı ilgi alanlarına sahip insanları mesela kulüpler sayesinde çok rahat buluyorsunuz ki yani çoğu üniversitenin hani ben bir tek hani ODTÜ ve Bilkent'i hani biraz daha hani iyi biliyorum.
Hı hı.
Bilkent tabii daha iyi biliyorum ama gerçekten kulüp skalaları çok geniş.
Hı hı.
Yani her daldan kahve kulübüdür, çay kulübü, ne işte kariyer kulüpleri, gastronomi kulübü,
Gastronomi falan vardı.
Evet.
ya Fenerbahçe kulübü falan bile var yani.
Evet. <laughs>
Gerçekten hani ne seviyorsanız ona gidersiniz, şey yaparsınız, formunu doldurursunuz, toplantılarına katılırsınız ve bir anda herkesin işte ortak bir ilgi alanının olduğu bir ortamda bulursunuz kendinizi. Bu anlamda güzel bir olanak kulüpler. İşte ilk haftalarda kulüp toplantıları oluyor. İlginiz olanlara elinizden geldiğince gitmeye çalışın. Bir görün toplantıda işte kimler yönetim kurulunda, kimler nelerden sorumlu, kulübün işleyişi ne, sen ne yapacaksın o kulüpte, etkinlikler neler, bunları öğrenin. Ve ona göre işte bakarsınız, bu güzelmiş, bu değilmiş, çok ısınamadım falan. Sonra mesela kaynaşmaları falan da oluyor diye hatırlıyorum bazı kulüplerin. Onların kaynaşmalarına gidin işte, bir masaya oturun işte, onlarla sohbet edin falan. Hani bir şekilde çekincenizi yenmeye çalışın. Bu şekilde zaten Çok fazla kulübe hani formunu dolduruyorsunuz ama bu yavaş yavaş böyle 3, 2, 1 falan olarak kalıyor yani bayağı düşüyor. İlk haftalarda, ilk hatta aylarda ne kadar motive olsanız bile işte toplantılar çakışıyor ya da ne bileyim ısınamıyorsunuz, kaynaşamıyorsunuz ki bu çok normal bir şey. Ben bunu yaşadım yani gittiğim bir kulüpte.
Aynen öyle.
Bir şekilde o sayı düşüyor. Ama düştüğü zaman da gerçekten o kulüpten çok iyi arkadaşlıklar edinebiliyorsunuz.
Özellikle büyük bir kulüpte aktif olmanın bence ekstra bir avantajı da şöyle oluyor. Hani kulüp büyük olunca etkinlik büyüyor. Etkinlik büyüyünce sorumluluğun büyüyor, riskin artıyor ve hani onu yönetmek vesaire bence birazcık daha hani insanı zorluyor.
Evet.
Ve bu şeyde de hani avantaj bence. Birlikte hani o yönetim kuruluyla zorlandığınız, büyük riskler aldığınız için bence daha çok bağlanıyorsunuz o insanlarla.
Evet.
Olmayan ilişkilerimize geçmeli miyiz?
Bir şey oldu ve tadım kaçtı.
<laughs> Çok ilgili bir konu olmadığımız için.
Evet, çok bilmiyoruz nasıl oluyor bu işler ama yani.
Nasıl arkadaşlık ilişkileri değişiyorsa liseden üniversiteye, hani romantik ilişkiler de çok değişiyor bence.
Tabii ki yani. Senin dediğin gibi hani arkadaşlık ilişkileri nasılsa hani romantik ilişkiler de aslında liseden çok daha farklı ilerleyebiliyor. Ama tabii bu konuda konuşma yetkisi bana çok düşmüyor.
Ya ben şey diyebilirim bu romantik ilişkiler konusunda. Mesela lisedeyken birinden hoşlanınca, bir şeyler hissedince bunu söylemek bence daha zordu. Çünkü hani mesela aynı sınıftan bir insansa ya her gün gördüğüm bir insana bunu söyleyince hani evet
Bir de curcuna oluyor böyle hani aa bu da
Evet ya,
herkes böyle
seviyor.
dalga konusu.
konuşuyor falan. Ama mesela üniversitede kimsenin umurunda değildi bence
Evet.
Evet ya.
kimin kimle karşı ne hissettiği.
Hı hı.
Yani o yönden bence biraz daha rahat ifade edilebiliyor hisler. Bunu söyleyebilirim.
Aynen.
Evet hani şey çekincesi de olmuyor yani işte. Hani tabii karşındaki kişiye göre değişir bu da hani işte ben dalga mı geçecek, işte nasıl karşılayacak falan.
Evet.
Hani bunu çok düşün.
Evet.
Hani kaç yaşındayız artık moduna
Evet ya bunu
Gençler evet yani.
giriyorsun hani.
kimse yapmaz bence yani.
Evet.
Bence de. Yani bir tık daha liseden farklı olan kısmı budur.
Deneyimlerim.
Budur diye düşünüyorum. Hayalim o yönde. <laughs> Çok bildiğimden değil ama ya dediğin gibi hani lisede hani o onu sevdi, o bunu sevdi, o bunu seviyor, dedikodular falan ama üniversitede hani okey hoşlanıyorsan abi söylersin hani.
Hı hı.
Evet.
Hoşlanıyorsan git söyle kanka gibi oldu
Ya evet hani
Aynen öyle.
ama ay.
hoşlanınca böyle içinizde ay içini tutma gibi bir olay çok olmuyor bence.
Bence de.
Ya bir şekilde
Hı hı.
Söyle yani ne olacak ki?
söylüyorsun çünkü ya niye tutasın ki zaten kısa yani üniversite o kadar çabuk bitiyor ki o yüzden yani birini seviyorsanız gidip söyleyin.
Seviyorsan git konuş.
Evet.
<laughs> Gerçekten bir şey.
<laughs> Bu videoyu durdurup söyleyin
<laughs>
Evet.
direkt.
Hemen.
<laughs>
Ve ya bir tık daha olgunlaşıyor insanlar ya. Hani tamam ilk sene birazcık daha hani o üniversitenin heyecanı olabiliyor ama ilerledikçe insanlar çok daha artık hani aklı başında olup daha doğru kararlara yönelip hareket ediyor mesela. Hani o yüzden çok yani nasıl denebilir? Aşırı farklılık yok yani. Normal hani romantik ilişkiler ama dediğimiz gibi hani insanların bakış açıları çok daha farklı oluyor üniversitedeyken. İşte sosyal hayat, bunlardan biraz bahsettik. Hani okulların bu arada hani kulüplerinin işte partileri falan oluyor. Onlara gidin, gidebilirsiniz yani.
Evet. İnsan tanımak için yeni.
Üniversiteye gittiğiniz zaman zaten hani böyle insanlar o partileyeceğiz abi falan diye. Yani bu normal şeyler yani gidip partileyebilirsiniz hani elbette yani. Elinizden geldiğince hem akademik hayatınıza güzel bir zaman ayırarak hem de sosyal hayatınıza güzel, yeterli derecede zaman ayırarak geçirin. Çekinceniz varsa, sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir şeyler varsa yazabilirsiniz yorumlara. Biz de elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız. O şekilde bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin kendinize. Hadi bay bay.
Bye bye.